Annelik günümüzde giderek zorlaşıyor. Hem fiziksel hem de zihinsel bir yorgunluk içine giriyor anneler. Bu yüzden de anneliği kolaylaştıracak şeylerden bahsetmemiz gerektiğine kanaat getirdim. Anneler bir defa çok iş yapıyorlar. Eskiden anneler evdeydi ama şimdi anneler hem evde hem işte. Bu da yükü ikiye katlıyor. İşte mesai bitiyor, eve geliyor, evde mesai başlıyor. Şu söylemleri de çok duyarız annelerden. Bana dokunmayın bir süre. Kimse bana bir şey söylemesin. Bu durum babalar için geçerli değil bakın. Çünkü baba eve geldiğinde koltuğa uzanıyor, daha rahat televizyon izleyebiliyor. Peki işler böyle yürüyor mu? Hayır. Peki ne yapacağız sevgili anneler? O zaman yükümüzü hafifletmek ve hayat konforumuzu artırmak için bir şeyler yapmamız lazım. İlk adımda yardım istemeyi öğreneceksiniz. Talep etmelisiniz. Bu konuda akıllı davranmak zorundasınız. Yardım isterken de kullanacağımız dil şöyle olmalı. Bu konuda bana yardım etmeni istiyorum. Ben kimseden yardım falan istemem. Kimseye minnet etmem yok. Almakta zorlanıyoruz bakın. Ama vermeye gelince bizden iyisi yok. Unutmayın. İnsanların vermediğini bazen söke söke almak gerekir. Ama söylene söylene değil. Biz ne yapıyoruz? İstemediğimiz yetmediği gibi bir de söylenip karşı tarafı daha da tembelleştiriyoruz. Ama böyle olmaz sevgili anneler. Eğer maddi imkanlarımız el veriyorsa eve hizmetli çağırmak da hayat konforunu artırır. Ama anneler genelde onu da istemez. Hatta ne der? O benim gibi temizleyemez. Ben yaparım kendi evimin temizliğini der. Tamam, onu da yap kendin ama arada gelsin, ayda bir gelsin. Bu bence kıyafete para harcamaktan çok daha karlı bir alışveriş. Çünkü benim hayat konforumu artırıyor. Kendime ayıracağım zamanı çoğaltıyor. Birinci adım yardım talep etmek. Bunu cebime koydum. İkinci adım çocuğu ara ara bırakmalar. Oyun grubu olabilir, anneanneler olabilir. iki üç saatlik bırakmalar anneye iyi gelir. Ben çocuğumu kimseye bırakamam ya da hiçbir yere demeyin. Çocuk sonra okula başlarken de çok sıkıntı yaşıyorsunuz. Üçüncü adım çocuksuz akşamlar. Haftanın bir gününü belirleyin. Mesela her cumartesi akşamı eşinizle baş başa olun. Bunlar sizin karı koca ilişkinizi de geliştirecek şeyler. Çocuksuz tatiller önemli.
Çocuğun yaşına göre tatilin kaç gün olacağı değişir. Bir o kadar da kocasız tatiller. yedi yirmi dört bir yapışıklıkla daha kötü bir ebeveynlik yapacaksınız. Bakın bu çocukları bir kenara atmak değil. Bu sizin hakkınız ve hakkınızın peşinde olacaksınız. Çamaşırlar her gün değil, gün aşırı yıkansın. üç dört günde bir yıkansın. Sofranız mükemmel olmasın. Dolabınızda bir şeylerin biraz dağılmasına izin verin. Bu bakış açısı çocuklarınızla aranızdaki iletişimi de kuvvetlendirir. Burası çok önemli. En iyiyi konfora tercih etmiyoruz. Annelerin fiziksel yorgunluğundan ve bunlarla kurtulmak için neler yapması gerektiğinden bahsettim. Şimdi zihinsel yorgunluğu atmanın yollarını anlatacağım. Annelerin aklına gelen ilk sorudan başlayalım. Ben iyi bir anne miyim? Evet, sen iyi bir annesin. İyi anne olduğunun en önemli kanıtlarından biri de şu. Kendi annenden biraz daha iyisini yapmaya çalışman. Eskiden her şey farklıydı. Eskiden dayak vardı, terlik yeme vardı. Eskiden kimse seninle oyun kurup oynamazdı. Ama sen oynuyorsun. Ben kendi annemden bir tık daha iyisini yapıyorsam yeter. İdare ediyorsam tamam. Kendinizi sakın ola başkalarıyla kıyaslamayın. Sosyal medyaya aldanmayın. Çünkü sosyal medya gerçek değil. Herkes hayatında olan güzel şeyleri paylaşıyor. Ama her zaman arka plan göründüğü gibi değil. Başkalarının hayatına bakıp kendinizi kötülemeyin. Sizin kıyaslama kriteriniz kendiniz olmalı. İyi bir anne miyim diye sorgulayacak olursanız da kendi annenizle kendinizi kıyaslayın. Ben kendimi iyi miyim diye sorguluyorsam da iyiyimdir. Çünkü kötüler sorgulamaz. İkinci sorum, acaba çocuğum travma oldu mu? Bakın, insan kolay kolay travma olmaz. Travma olması için büyük yıkımlar gerekir. Binanın çizilmesi veya delinmesi değildir travma. Binanın çökmesidir, yıkılmasıdır. Mesela deprem bir travmadır. Gazze'de yaşananlar travmadır. Sizin bahsettiğiniz birçok şey travma değil, eksikliktir. Biz bunlara insani eksiklikler deriz ve eksiklikler insanın hayatında aşı görevi görür. Burayı unutmayın. Çocukken bazen bir şeylerden eksik kalan çocuk yetişkin olduğunda sorun yaşamaz. Ama her isteği yerine getirilmiş çocuk sorunlarla baş etmekte zorlanır. Bu yüzden küçük eksiklikler de bazen yararlıdır. Günde yirmi dakika çocuğumla oyun oynuyorsam zaten çok iyiyim. Bunu da çoğunuz yapıyorsunuz zaten. yüzde yetmiş iyiysem sorun yok. Diğer adım uzman diyeti. Herkesi takip etmeyin.
Geçmişiniz herkesle bir mi? Değil. Maddi imkanlarınız aynı mı? Hayır. Sosyal medya şov. Bana kötü hissettireni takibi bırakıyorum. Kötü haber izlemiyorum. Benim kendi dertlerim bana yetiyor zaten. Ne gerek var daha kötüsünü bünyeme almama? Bakın, kötü haber mideye girmiş, bozulmuş gıda gibidir. Bedenim, zihnim benim için önemli. Diğer bir adım eksik olmayı kabul etmek. Ben eksiğim. Hayatta bir şeyler eksik ve eksik olmaya devam edecek. Düşmeden koşmak mümkün değil. Bazen olmaz. Hayat esnekken daha güzel ve daha yaşanılabilir. Videomu beğendiyseniz beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.